Abi maşallah. Arabayı beğendin. Sen buna son ne istiyorsun?
Kardeşim gördüğün gibi araba gayet temiz, gayet güzel. Senin güzel hatırına 850 bine bırakabilirim.
850 bin lira mı? Tamam abi. O zaman notere geçelim.
Maşallah maşallah. Selamun aleyküm Vedat'cığım, bu araç kimin?
Aleykümselam abi. Araba benim. Arkadaşa satıyorum.
İyi güzel. Ne ara aldın? Ne ara satıyorsun Vedat'cığım? Kaça satıyorsun?
Fazla olmadı abi ya. Yeni aldım. Arkadaş da zaten yeni araba arıyormuş kendine. 850'ye bir pazarlık yaptık. 850'ye bırakacağım onu inşallah.
Abi be, geç olmadan notere geçelim mi? Benim daha bir takım işlerim var. Daha arabanın bakımlarını yapacağım.
Kardeş dur hele. Bulmuşsun uygun arabayı. Hemen alırsın tabii. Vedat 900'e bu arabayı bize ver kardeş.
Ne? 900 mü?
Abi bir dakika ya. Sen nereden çıktın abi? Adamla biz pazarlığı bitirmişiz. 850 bin liraya bana veriyor. 900 bin lira nedir abi ya? Abi biz anlaştık seninle.
Anlaştık kardeşim.